İyi geceler kuzucuklarım. Bugünkü masalımız Parmak Çocuk. Çok eskiden ailesiyle birlikte yaşayan bir çocuk varmış. Bu çocuk o kadar küçükmüş ki herkes onu Parmak Çocuk diye çağırırmış. Parmak Çocuğun ailesi çok fakir olduğu için hiçbir şeyleri yokmuş. Ne oyuncağı ne de giyebileceği güzel elbiseleri varmış. Tek arkadaşı evlerinin yakınındaki ceviz ağacında oturan sincapmış. Bir gün annesi ve babasını konuşurlarken duymuş Parmak Çocuk. "Artık paramız hiçbir şeye yetmiyor," demiş annesi. "Ne yapacağız bilemiyorum." Bu sözleri duyan Parmak Çocuk çok üzülmüş. Duyduklarını hemen sincap'a anlatmış. "Kendi başımın çaresine bakmalıyım," demiş. "Hem bu sayede annem ve babamı zor durumda bırakmamış olurum." Böylece iki kafadar yakınlardaki ormanın yolunu tutmuşlar. Uzun bir yürüyüşten sonra hava kararmaya başlamış. Açlıktan ve yürümekten yorgun düşen Parmak Çocuk ve sincap o anda uzakta ışık yanan bir ev görmüşler. Hemen o yöne doğru koşmuşlar. Ancak karşılarına beklenmedik biri çıkmış. Koskoca devi karşılarında görünce çok korkmuşlar. Sincap öyle hızlı kaçmış ki korkudan dev ormanı sallayan bir kahkaha atmış. "Hadi gir bakalım içeri," demiş dev. "Gecenin bu vakti ne işiniz var ormanda?" "Kaybolduk," demiş Parmak Çocuk. Dev, "Hemen sana bir yatak hazırlayayım. Sen dinlenirken ben de yemek hazırlarım," demiş. Ama Parmak Çocuk devin kendisine hazırladığı yatağı görünce başına gelecekleri anlamış. Parmak Çocuk devi lafa tutmuş. Saat gece yarısını gösterdiğinde dev oturduğu yerde uyuyakalmış. Parmak Çocuk kaçarken sessiz olmaya çalışsa da uyandırmış devi. Ormanda saklanan sincap ortaya çıkıp Parmak Çocuğu almış sırtına. Onlar önde, dev arkada başlamış bir kovalamaca. Ancak koca dev çok fazla dayanamamış bu hızlı koşuya ve bir ağaca yaslanıp dinleneyim derken uyuyakalmış yine. Parmak Çocuk hemen devin yanına gitmiş. Devin kendilerini kovalamasını engellemek için çizmelerinin bağlarını çözüp ayağından çıkarmış.
Ancak bilmeden yaptığı bu iş kötü bir büyünün bozulmasını sağlamış. Koca dev bir anda bir prense dönüşüvermiş. Yıllardır etkisinde olduğu büyüden kurtulmak çok sevindirmiş prensi. "Dileyin benden ne dilerseniz" diye bağırmış prens sevinçle. "Bizler fakir insanlarız efendim" demiş parmak çocuk. "Ailem ve biz çok zor yaşıyoruz." Prens hemen bir kese altın uzatmış çocuğa. Parmak çocuk ve sincap neşe içinde birlikte evlerinin yolunu tutmuşlar. Burada da masal bitmiş. İyi geceler kuzucuklarım. Yarınki masalda buluşmak üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.